Esila Elif'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Esila Elif sizlere yarın okuldaki ilk gün giyeceğinin kıyafetlerinin videosunu çekecek. Hazır mısın Esila?
Evet.
Yarın okulun ilk günü. Ne giymek istersin? Dolabına bir bakmak ister misin?
Evet.
Elbise mi giymek istersin? Şort mu? Bir bak bakalım.
Anne uygun kıyafetler var mı?
İşte bak bakalım ne giymek istersin?
Var mı?
Mesela yarın elbise giyebilirsin. Evet, Esila Elif karar veremiyor arkadaşlar. Ben senin yerine karar vereyim mi? Şu elbisen olabilir.
Ya da
Sen beğendiysen.
şey sen.
Yeşili mi?
Ya da bu
Tamam, olur.
kısa kollulardan da seçeceğim. O piti piti yap.
Ama elbise giyersen kısa kollu giyemezsin ki.
Hayır, o piti piti yapacağız.
Heh, tamam, peki.
Sonra da hangisi çıkarsa.
Evet arkadaşlar, böyle bir elbisesi var Esila'nın. Bunu beğendi Esila. Kısa kollardan da bir şey beğenmek istedi. Ne giymek istersin? Etek mi giymek istersin?
Kısa kollu seçeceğiz kısa.
Bunun takımının üstü de şuydu galiba. Bir saniye. Şuradan. Şuydu galiba.
Ama ben başka seçeceğim.
Ne seçeceksin?
Çıkamıyorum anne.
Sen bana söyle hangisi?
Sen böyle tık tık göster bana.
Ben sana şöyle göstereyim.
Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Şimdi öbürleri.
Tamam. Zaten iki tane daha kaldı.
Güzelleri mi seçtiriyorum? Kötüler de olabilir. Bu değil. Bu değil. Bu.
Tamam, çıkart. Evet. Bunu istemiyor musun? Tamam.
Şimdi sen o piti piti yap.
Evet, şimdi o piti piti yapabilirsin.
A piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, temizlendik. Dik, dik, dik.
Bu elbise mi çıktı?
Dike, dike, dik. Dik, dik, dik. Portakalı soydum. Başıyım. Anne ben niye öyle yapıyorum söyleyeyim mi? Çünkü çok kararsız yapıyorum.
Esila Elif kararsız kalmış arkadaşlar. Acaba hangisini seçecek?
Portakalı soydum. Başucuma koydum.
Bir türlü karar veremiyor.
Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Dum, dum, dum.
Ve kazanan bu elbise oldu. Esila Elif yarın okulun ilk gününde şöyle bir elbise giymek istiyor arkadaşlar. Elbisemizi gösterelim. Esila'cığım, o zaman bunun üstüne takacağın takı ve tokalarından seçelim istersen.
Önce artık siyah şey.
Tamam. O nedir?
O toka takılar.
Peki.
Renkli saçlarımdan şöyle alırım. Bunlardan kolye yapacağım.
Renkli saç takmak istiyor musun?
Takmayacağım.
Tamam.
Bunlardan kolye yap.
Onlardan kolye mi yapacaksın? Oo, çok değişik. Evet arkadaşlar, Esila saçlarını değişik bir biçimde, değişik bir amaçta kullanmak istiyor. Tamam, bunlardan kolye. O zaman bunları ayıralım kolye yapmak için.
Dur, dur bir dakika. Şöyle kolye yap.
Tamam, bunları birazdan kolye yapmak için şöyle elbisenin üstüne koyalım. Peki taç takmak ister misin?
Abi de bileklik olarak bir de bunu takacağım.
Tamam, onu da elbisenin üstüne koyabilirsin. Peki taç olarak takmak ister misin? Takmak istemeyecek misin? Ya da toka mı takmak istersin?
Ne takacağım?
Sen bilirsin.
O piti piti yapacağım yine.
Tamam.
Tokalarım nerede?
Burada. Hangisinden takmak istiyorsan.
Tamam. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimlastik. Biz size geldik, temizlendik. Dik, dik, dik.
Tamam, taç takmak istediğini söyle.
Aa, dike, dike, dik.
Taç istemiyor musun?
Portakalı soydum, başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, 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 dum.
Hangi tokanı takmak istiyorsun? Toka kazandı arkadaşlar. Ve Esila Elif tokalarından bir tane toka seçiyor.
Ama ben bağlama toka sevmediğim için şöyle bana eski okulumdaki arkadaşlarımın bir tane hediyesi, Osman'ın hediyesi gökkuşağını takacağım.
Bu Esila Elif'e Osman arkadaşının hediyesiymiş. Bunu takmak istedi. Tamam, başka?
Evet. Taç da ya da taç da takayım.
Bu kadar. Hadi kutularını... Tamam, taş da takabilirsin.
Bir tane de Bu da.
Aa, gerçekten çok güzel. Bunu da koyar mısın araya?
Öbürü nerede?
Hadi şimdi giyinelim, arkadaşlarına giyinmiş halinde bir fotoğrafını gösterelim. Bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Abla de gördüm. Ay söyleyeceğim bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben giyiniyorum. Şimdi hoşça kalın. Giyinince göstereceğim size.